Merhaba sevgili minikler. Çok severek oynadığınız rengarenk yumuşacık oyun hamurlarını bugün evde tasarlayacağız sizlerle. Bunun için malzemelerimiz bir adet boş yoğurma kabı, 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımız var, 2 su bardağı kadar unumuz, 1 su bardağı suyumuz, çok az miktarda tuzumuz var ve bir de gıda boyasına ihtiyacımız olacak. Gıda boyasını en son katacağız. Şimdi malzemelerimizi yoğurma kabımıza alıyoruz. Unumuzla başlayalım. Sonrasında yağımı ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar yağ ekledim. Miniklerin bu oyun hamurunu kendinizin yoğurmasını istiyorum. Sonrasında tuzumu ekliyorum. Suyumu ekleyeceğim ve yoğurmaya başlayacağız. Oyun hamurumuzu Ayberk yoğuracak. Hadi başlayalım. Evet, oyun hamurlarımızı kıvamına gelene kadar yoğurduk. Yoğurduktan sonra 3 parçaya bölüp 3 adet renk ekledik. Şimdi bunlarla tekrar yoğuracağız. Evet, rengarenk oyun hamurlarımız hazır. İyi eğlenceler. Siz de oyun hamuru yapıp verdiğiniz şekilleri benimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.